Ben de biraz önceki arkadaşım dediği gibi aslında kısmen utanarak e, konuşuyorum ve bu tür konuşmaları da çoğu zaman yaptığımda aynı utancı hep taşıyorum. E, netice itibariyle biz bunları çoktan geride bırakmamız gerekiyordu ama şunun da farkındayız, tutulmamış ya, e, devreden tutulmamış bir yas var. Ve e, bu yasın failleri de e, ortada bir şekilde e, bir, bir sistem sorunu da var ve yüzleşilmesi gereken daha gibi de bir sorun var. Bu durumda da herhalde bu konu ve buradaki tartışmalardan ve yaklaşımlardan gördüğüm de bu pilav daha çok su kaldırır ve biz bu tartışmayı daha çok yaparız. Birincisi, benim gördüğüm en büyük sorunlardan bir tanesi Alevilerle ilgili genel algının değişmesi. Bir kere bu algı, ben Koç Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Öğrencilerimle yaşadığımda işte tasavvufla ilgili bir sunum yapılacaktı. Oraya Hacı Bektaş Veli ve Pir Sultan Abdal'ın nefeslerini koyma gibi bir düşüncem vardı. Bunu söylediğimde hocam Aleviler ki bu eğitim düzeyi iyi bir okuldur Koç Üniversitesi ve göreceli olarak da daha demokrat sayılabilecek ailelerin çocukları gelir. Ama buna rağmen hocam onlar Alevi mi değil mi falan dediler. Onlar Müslüman değil dediler sonra. Arkasından da e, onlar mum söndürüyorlar gibi bir algı vardı. Şimdi bunu ben iki hafta önce yaşadım. Ve ben bunu üniversitede de yaşamıştım. Benim babam Alevi, annem Sünni. Üniversitede yaşamıştım bunu. Bunu çok geride kaldığını düşünüyorum ama kalmamış maalesef. Şimdi e, bununla ilgili e, algının değişmesi gerekiyor ve hükümetin attığı, hükümetlerin attığı ki bu biz bu ülke e, hükümetin ve devlet yapısının Türk, Sünni ve Hanefi olduğunu ve bu kimliğinden de asla feragat etmediğini iyi biliyoruz. Ve bu bakış açısı bütün e, kendini Türk, e, Müslüman, e, Sünni ve Hanefi addeden e, Türk kimliklere de sirayet etmiş durumda. Biraz önceki konuşmalarda buraya e, işte içine devlet kaçmış e, gibi konuşan arkadaşların ya da devletin bazı e, e, tezahürü gibi olan kişilerin üstten konuşması da zannımca bu ortamın ruhuna çok uymaz. Çünkü kimse burada kimseden en azından üstün olmadığını farkında olmalı diye düşünüyorum. Ee, ve e, bir şey daha var. İktidarlar her zaman bir e, her zaman birimiz için tehdit haline gelebilir ki bu gelmişti. Biraz önce Sünniler içinde çok fazla zulüm oldu dendi. Ben o zulmü hiç okumadım ama demek ki olmuş. Ee, böyle bir e, algı da varsa demek ki herkes için bir tehdit olabiliyor. Bunun dışında bunun çözümü e, için bence devletin açılımında daha öncekinde çok samimi değildi. Ben daha önceki burada bir konuşmada da söylemiştim. Kedi köpek sever gibi biz azınlıkları ve farklı inançları seviyoruz ve ilgi gösteriyoruz. Burada yapılması gerekenlerden bir tanesi kimse kimsenin abisi değil, kimse kimseye lütufta bulunmuyor. İnanç özgürlüğü herkes içindir ve inanç özgürlüğünün mutlak sağlanması gerekiyor ve bu e, doğamızdan Gelen bir davranış haline gelmeli. Yani e, hükümetlerin yaptığı gibi de ben size lütufta bulunuyorum, sizi alıyorum a, e, ve iftar yemekleri veriyorum. Aslında burada yapmaya çalıştığı da kendi Kürdünü yaratmak e, kavramında olduğu gibi kendi Alevisini yaratmaya çalışıyor. Ve Alevileri sünnileştirerek ne kadar sünnileştirilir ve ne kadar dini e, inançlarınız ortaya çıkarsa o kadar sizinle bir arada yürüyebiliriz mesajı veriliyor ki bu da o kırk çeşit dediğimiz Alevilerin bir kısmını da rahatsız etmekte, beni de ayrıca rahatsız etmekte. E, hükümetin açılımı işte son tekrar Alevi gündeme gelmesiyle beraber de e, bu açılımdan da nur topu gibi bir Yavuz Bingöl ortaya çıktı. Ve bu Yavuz Bingöl'ün ortaya çıkması aslında e, çok trajik bir şeydi. Yavuz Bingöl'ü de biliyoruz ki bugün bir haberde vardı, Berkin Elvan öldürülürken telefonunda Yavuz Bingöl'ün de parçaları varmış. Ve bu aslında birçok şeyi de bize anlatıyor. Bunun üzerine de çok fazla söz söylemeye ihtiyaç duymuyorum. Ve bu Alevi açılımı ile ilgili eğer samimi ise bu hükümetin yapması gereken Dersim, Maraş, Çorum, Sivas ve Gazi ile önce yüzleşmesi gerekecek. Önce samimi olarak hani benim polisim mi adam öldürür, bilmem e, devletler e, cinayet işlemez gibi bir yaklaşımdan, yaklaşım dışına çıkarak bu kadar cinayetin üstünü örtmeden, bu kadar katliamın üstünü örtmeden bu katliamlarla yüzleşmek için bir komisyonun kurulması ve e, bu komisyonlara da e, bu işi ciddi olarak yapması gerektiğini düşünüyorum.
Son sözlerinizi alalım.